Bugün size kaynamama cerrahisinden bahsedeceğim. Vücudumuzdaki kemiklerin bir travma sonrası kırılmasının ardından ister alçı tedavisi, ister cerrahi tedavi sonrasında kemiklerimizde kaynamama söz konusu olabiliyor. Bu kaynamamanın birçok sebebi var. Sebeplerden bazıları cerrahi, ancak bazıları da hastalarımıza bağlı faktörlerden oluyor. Bunun en sık sebeplerinden bir tanesi sigara kullanımı. Kaynamama sonrasında kemiği tekrar kaynatmak ilk olunan ameliyatta göre biraz daha farklı cerrahi teknikler gerektiriyor. Burada farklı yöntemler kullanarak sorunu anlamak ve bu soruna odaklanarak tedaviyi tamamlamak gerekiyor. En sık karşımıza enfeksiyon çıkıyor. Enfeksiyonu öncelikle yenmemiz, ondan sonra da kırık tedavisini, kaynamama tedavisini kaldığı yerden devam etmemiz gerekiyor. Kaynamama kırık kadar meşakkatli bir yol. Tanısını koymak dahi bazen aylar sürüyor. Ondan sonraki tedavide yine uzunca bir süre alıyor. Hastaların sabırlı olması, doktoruna güvenmesi buradaki en önemli nokta. Doktorun yapabileceklerinin dışında hastanın da yapması gerekenler var. İlk başta söylediğim gibi öncelikle sigarayı bırakması gerekiyor eğer içiyorsa. Vücudunu fit bir şey tutması gerekiyor. Beslenmesine dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle önerdiğimiz vitaminleri de düzenli kullanması gerekiyor bu süreçte. Hastayı hem biyolojik hem mekanik olarak uygun hale getirdikten sonra vücudun kaynaması için uygun bir ortam sağlıyoruz ve tedaviyi bu şekilde yönlendiriyoruz.